Torix Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Yanıt vermemiz mi gerekiyor şu an?
Ben Torix Gamer'dan Toprak ve bugün sizlerle birlikte Team Fortress 2 oynuyoruz. Dördüncü avelimiz.
Ek olarak dudağımda dolgu yok.
Arkadaşlar videoyu sabote edecek şeyler yapmazsak çok mutlu olurum.
Ha, pardon, kız vardı ekranda.
Arkadaşım reels kaydırıyor ya.
Ekranda kız vardı. Bir odaklandım. Beyler, Türk 12 dev adam üst tura yükseldi. Şuradan bir alkış alabilir miyiz o arkadaşlar için?
Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey.
Harika.
O şarkıyı kim söyledi? Bilmeye çalış.
Galatasaray.
Ertem Şener.
<laughs> Hakan Şükür.
Oğlum bu map ne lan?
Ya bu ne am?
Beyler.
Bu ne?
Bende füze var.
Ya bir bırakma!
Bomba yapacağım.
Ne oldu lan?
Ne bu arada?
G bas. Üzerime G bas.
G.
Manhattan.
Üzerime.
Ha dur. Oğlum bunlar nasıl çıkıyor lan?
Aa, Kazoski mi aldın? Ne aldın lan?
Yok.
Ne aldın?
Neredesin?
Oy!
Neredesin?
Oy! Bir daha, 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 bir daha.
Arkasında burada. Yok, ben bunu yapacağım. Bak bak bunu izle.
Ben O A A A A A
Amına kodumun.
Attım canına bak.
Dur.
A A A A
Ekran kesecek kısımlar geliyor.
Oh, who make that mess?
A A.
Who make that mess?
You did king! You did king!
Vanger tam tavuk kill
Soldier'lar.
Lan solcu.
attı.
Everyone. Değil mi? Ne oluyor lan?
İkisine stun attım.
Bunlar niye bana bağladı?
Ben sol kill attım.
Helal. Biz çok iyiyiz bence.
Belki ondandır.
Bilmiyorum kanka bunlar.
Lan mal.
Oha.
O ne lan? Everyone.
Yansıttım. Kılındı. Baba.
Para toplamamış.
Baba.
Bak bak bak.
This will help.
Abi dur, küfür etme artık. Küfür etme ya. Ya aile ya. Aile kanalı buraya. Yeter ya.
Vallahi billahi kanka ya.
Hani
Bu ne abi?
Ama aile kanalıyız eyvallah da bu adam bana hiçbir şey yapmıyor.
Bu ne ya? Ne?
Biz bir aile değiliz, aile kanalıyız yalnız.
Gerçi gerek var mı? Yukarı var mı yok?
Diyorsun. Aha.
Öldürün.
Oğlum bu arkadaki
Oğlum ben nasıl öldüm?
Abi.
Ne oluyor lan?
Kaldır lan beni.
Sen cluster keseceğim diye. Öndeyiz.
Eyvallah.